Pis hayatın içine düştü insanlar şimdi. O pis hayattan dolayı bunlara bir ceza tayin olur. لِيُذ۪يقَهُمْ بَعْضَ الَّذ۪ي عَمِلُوا لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Bu pis hayatı bunlar yaptı kendi elleriyle. Dünyadaki her yeri pislettiler bunlar. Kendi elleriyle. Temiz yer kalmadı dünya üzerinde. Yaptıklarının cezasından az bir şey tattıracağım onlara. Kıyamet günündeki büyük azaptan önce ufak birbirleriyle muharebeye, kavgaya düşecek onlar. Kıtal olacak aralarında, birbirlerini öldürecekler, öldürebildikleri, yetişebildikleri derecede ki belki düşünenleri olur. Yani baştaki adamlar avam-ı nas sürüdür. Avam-ı nas'ın elinde bir şey yok ki. Avam-ı nas'a hükmeden adamlar. İnsanları muharebeye sevk eden onlar. İnsanları idare edemeyen onlar. İnsanları kötü yolda gördükleri halde men etmeyen onlar. Ama onların başına, avamın başına bir gelirse onların başına bin gelecektir. Yağma yok. Yok.
Sen görmedin ki direndiğin zaman.